Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine atık kağıt çalışması yapacağız. Bu güzel bebekleri yapmaya çalışacağız. Yapımı oldukça basit, karışık gibi görünüyor ama bu arada kamerayı ayarlayamadım. Bebekler çok büyük çünkü. Siz istediğiniz şekilde küçüklerini yapabilirsiniz. Bakın, çok kısa zamanda yapabileceğimiz güzel biblolarımız. Şimdi yapımına geçelim. Her zaman olduğu gibi atık kağıt kullanıyoruz. Malzememiz bu şekilde. Kağıt sarmayı daha önceki videolarımda görmüştünüz. Tekrar bir göstereyim isterseniz. Bu şekilde kağıdımı sarıyorum. Atık kağıtları kullanıyoruz. Gazete de kullanabilirsiniz. Test kağıtlarınızı kullanabilirsiniz. Defterlerinizi, kitaplarınızı. Tamamen malzememiz bu. Bunlardan bir miktar yapmamız gerekiyor. Öncelikle altlık bölümünü yapıyoruz bu şekilde. Ben daha önceden zaman kaybolmasın diye yapmıştım. Bunu kağıdımızı sardıktan sonra bu şekilde olduğu yerde yuvarlıyoruz. Sarıyoruz. Arada yapıştırmamız gerekecek. Bakın, arada yapıştırın ki şu formu oluşturabilelim. Kağıdımız bittikçe eklemeyi de daha önceki videolarda öğrenmiştik. Şuradan yapıştırıcımı sürüp bu şekilde takarak eklememi yapıyorum ve olduğu yerde sararak işleme devam ediyorum. Yani istediğimiz büyüklükte bir altlık oluşturuyorum. Altlığımı oluşturdum. Şimdi baş kısmını yapmam gerekiyor. Bunun için düz bir kağıdımı alıyorum. Hemen baş kısmına başlıyorum. Elinizde gazeteleriniz varsa gazetelerden de yapabilirsiniz. Daha bir tık daha büyük oluyor boyutları. Şimdi ben baş kısmını yapacağım. Ucuna yapıştırıcımı sürdüm. Bakın bu şekilde katlıyorum. Ve baş kısmını yapacağım. Bakın böyle olduğu yerde sararak baş kısmını oluşturacağım. Sarıyorum. İster bir kağıt kullanın, ister iki kağıt kullanın.
Evet. Bir kağıt yeterli oldu. Ben yapıştırıyorum. Evet. Şu görmüş olduğunuz şu anda şu baş kısmını sardım. Bakın. İster silikon kullanın, ister tutkal kullanın, ister farklı bir yapıştırıcı malzemeniz varsa onu kullanabilirsiniz. Şu anda baş kısmını oluşturdum. Şimdi yapmam gereken buna bir e, şu şekilde kol ayarlamam gerekiyor. Bakın bu şekilde kol ayarlayacağım. Ee, yine siz bunu silikonla da yapabilirsiniz, tutkalla da yapabilirsiniz. Tutkal kullanmışsanız, silikonu takmayı unutmuşum bu arada. Ee, tutkal kullanırsanız bir müddet yapışması için beklemeniz gerekiyor. Bakın. Bu yapıştırdığım parça aynı zamanda kolları olacak arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Şimdi gövde bölümünü yapmamız gerekiyor. Gövde için kağıtlarımı ortadan ikiye kırıyorum. Bakın bu şekilde kağıtlarımı ikiye kırıyorum. Yapmam gereken dört tane bu tarafa, dört tane bu tarafa. Sonra da üçer tane üzerine atacağım. Silikonum hala erimedi maalesef. Için tutkal kullanacağım. Bakın bu şekilde bir, iki, üç, dört. dört tane bu şekilde gövde attım. Şimdi diğer koluna yapmam gerekiyor aynı işlemi. Ortadan kırıyorum. Bakın bu şekilde bir, iki, üç, dört. Bu şekilde. Bu tarafa da dört tane yaptıktan sonra zaman kaybı olmasın, ben hemen daha önce yaptığıma geçeyim. E, dört bu tarafa, dört bu tarafa yaptıktan sonra üç tane de tekrar yapıştırıcımı sürüp şu üste atıyorum. bir, iki, üç. üç bu tarafa, üç bu tarafa. dört, altı attım, dörder tane. Üçer tane de üzerlerine koyuyorum bu şekilde.
Bu şekilde ve gövdemi bu şekilde tamamlıyorum. Tekrar şuraya da vereyim. Yani iki taraftan dört, üzerine de üçer tane omuz bölümünü oluşturacağım. iki. Bu tarafı tamamlıyorum. Bakın bu şekilde bir tarafı tamamladım. Aynı şeyi diğer tarafa da yapacağım. Ve omuz bölümüm bu şekilde tamamlanmış olacak. Bu kururken ben diğerine geçeyim isterseniz. Zaman kaybı olmasın. Mandallar burada hep bize yardımcı. Silikonumuz hala erimedi. Evet. Bakın bu şekilde tamamladım. Yani dört, üç, üç gövde bölümünü oluşturmuş oldum. Şimdi gövdeye bir tane çöp şiş takacağım. Şu ortadakine ki dik durabilsin. Şuraya bir tane boynunun olduğu bölgeye bir tane çöp şiş geçirdim. Ve gövdeyi topluyorum artık. Bakın bu şekilde. Hemen isterseniz iple bağlayın, isterseniz bantlayın. Bu şekilde, isterseniz silikonla yapıştırın. Önemli olan buranın bir bütün halinde durması. Evet, bakın gövdem oluştu. Şimdi bedeni e, dikmem gerekiyor. Bakın şurada bir e, çöp şişim vardı. Bunu buraya tekrardan takıyorum. Tekrar bir tane geçirdim. Boyunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Daha önceden yapılmışlarım vardı. Onlara bakıyorum. Alttan kesiyorum. Bakın boyunu istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Birazcık bir yapıştırıcı sürdüm. Bu sizin isteğinize bağlı. Hemen alt kısma bir parça silikon. Eğer siz silikonunuz yoksa tekrar söylüyorum. Tutkal, diğer yapıştırıcılardan kullanabilirsiniz.
Bakın bu şekilde tutmasını sağlıyorum. Yapışana kadar bekleyelim. Şimdi e, etek kısmına geçeceğim. Burada yapmam gereken şu. Bakın bu şekilde ince olan bölüme bir parça silikon sürüyorum. Bel kısmına yapıştırıyorum. Ve alt etek kısmına. Tekrar bu şekilde uç kısmına sürüyorum. Bakın. Etek kısmına tekrar sürüyorum. Etek kısmı tamamen dolana kadar bu işlemi yapıyorum. Bu işlemi yaparken öncelikle belirli aralıklarla takıyorum ki eşitlik olsun. Bakın. Uçtaki fazlalıklar önemli değil. Onları çünkü biraz sonra keseceğiz. Bakın bu şekilde etek kısmını oluşturmaya başladım. Bunları daha sonra bu etek kısmı olan yeri fazlalıklarımı yapıştık, yapışmasını bekleyin. Bu şekilde kesiyorum. Bakın. Şimdi benim bu etek olan yeri hiç boşluk kalmayacak şekilde böyle doldurmam gerekiyor. Ve şuradan göstereyim. Bakın yan yana yapıştırarak dolduruyorum. Şimdi ben bunu doldurmuş gibi düşüneceğim. Çok zamanınızı almak istemiyorum. Şuraya da bir tane yapıştırayım. Ve beli ve göğüs bölgesini yapmayı göstereceğim size. Bakın neredeyse bitti. Aslında biblo yapmak o kadar da zor değil. Bakın. Sonra biz bunun etek bölümünün tamamını bu çubuklarla tamamlıyoruz. Şimdi bel bölgesini yapmayı göstereyim size. Bel bölgesi için bir tane kağıdımı aldım. Ezerek inceltiyorum. Bakın belin bu alt tarafları komple yaptığımı düşünüyorum. Bel bölgesine şu şekilde bakın sarıyorum.
Olduğu yerde sararak hem sağlamlıyorum hem de sıkıştırıyorum bakın. Eteğini bu arada olmuş düşünün siz. Ve yapıştırıyorum. İsterseniz bir kat daha gidebilirsiniz. Daha kalın olsun diye. Bakın bel bölgesi de tamam. Şimdi şu göğüs bölgesini yapmak istiyorum. Siz göğüs bölgesine isterseniz bakın bu şekilde sararak aşağı kadar yapabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde yarım yapabilirsiniz. Tamamen sizin keyfinize bağlı. Ben şimdi size yarımı göstermek istiyorum. Bakın aldım. Göğsünün hemen bir santim aşağısından elbisesini bu şekilde sarıyorum. Siz farklı modellerde yapabilirsiniz elbisesi için. Bakın böyle sardım. Hemen yapıştırdım. Olduğu yerde sardım bakın. Gördüğünüz gibi hemen hemen bitmiş oldu. Bu alt kısımları istediğiniz şekilde dolduruyorsunuz, tamamlıyorsunuz. Bakın e, yaptığımızı düşünelim, tamamladık. Sonra işte bedenini istediğiniz guaj boya kullanabilirsiniz, akrilik boya, nasıl boya varsa evinizde, elinizde. Bu şekilde ben minik bir sepet de ilave ettim. Bu şekilde boyayarak biblomuzu tamamlıyoruz. Aksesuarlarla da süsleyebilirsiniz bu arada. Almadığı için şöyle yan tutuyorum. Ayarlayamadım çünkü. Biblomuz bu şekilde tamamlanmış oldu. Evet. Eminim siz benden daha güzellerini yapacaksınızdır. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. İyi günler.